Orada evet.
E şimdi benim e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Ayşe annemizle e, evlenme yaşı diye müstakil kitabım var.
Evet.
Buna emek ettim. Arapça çok kaynaklara girdim. Birçok kaynakça beyan ederek e, bu kitabım, adı benim Risale rakamımı unutmayın, yüzü geçti de bu da ismi bu. Benim bu kitabımı alanlar kesinlikle e, yaşı e, on yedi veya on sekiz. Ekseriyette on yedi çıkıyor, on sekiz. Ayşe annemizle evlenme yaşı on yedi on sekiz olduğunu bütün delilleri şimdi detaya da gireme, vakit varsa girerim.
Yok, çok az. Yani
Yok zaten ablasıyla arası, Esma validemizden arası on yaş. Arasının on yaş olduğu Esma validemizle o yüzde yüz kesin.
bu, bu ha şöyle hocam.
Esma validemizin yaşından gidiyorsun zaten. Oradan da on yedi çıkıyor, on sekiz çıkıyor. Dolayısıyla e,
Bu doğru değil diyorsunuz zaten. Yani hani o ortaya atılan iddialar, söylemler.
asla doğru değil. Haşa. Hatta bazılarında var. Tamam Buhari'de geçiyor, orada geçiyor, burada geçiyor. O rivayetlerinde aslı ne? O rivayetlerde e, çocukların orada genç e, kızlar erken ergenliğe eriyor sıcak iklimlerde. Mesela burada onsa on birse orada sekizde, sekizde dokuzda erebiliyor da orada ergenlikten sonra yaşı başlatıyorlar. Dolayısıyla sekiz diyen rivayet ergenliğin üstüne sekiz zaten. O da on altı on yedi ediyor.
Manası. Evet. Yani Buhari'nin
Yani bazı rivayetlerde sekiz yedi geçen rivayetler o zamanın örfünde yaş akıl baliğ, baliga olduktan sonraki yaş başlıyor. bir diye iki diye.
ergenliğin üzerine sekiz katıyor.
Üst. Hayır hayır yaş oradan başlatılıyor.
Evet.
Ergen olduktan sonra yaş bir iki diye sayılıyor.
Evet.
Orada da on altı on yedi çıkıyor. Yani bunun neresinden gidersen ben bilmiyorum kaç sayfa baksınlar, e, Word'den girin bakın sayfasını söyleyeyim. Belki de yetmiş yetmiş seksen delilleriyle bütün bütün delilleriyle yazdım.
Siz bunu delilleriyle evet yazdınız. Ama bu öyle kaldı.
Ya öyle kaldı olur mu canım o?
Yani şeyde e, akılda.
E şimdi bunu öyle kaldı derken e sen bu da bir görüştür demek başka, bu ne biçim iştir diye hakaret edersen zaten hakaretten seni enselemeleri uygun olur tabii ki.
Evet. Evet.
Ondan sonra daha da gelemezsin inşallah.
Evet.
Ya da tövbe etsin. Allah ona da tövbe dönüş nasip etsin.
Yani o zaman o zaman hem
Allah istersin onu da. Ne diyeyim ben?